Pekala, hadi şu meşhur konuya bir dalalım. Almanca öğrenen herkesin kabusu olan o yapboz. Hani fiil şimdi nereye gidecek sorusu var ya, işte bugün ona birlikte çok basit bir çözüm bulacağız. Hazır mısınız? Eminim bu soruyu siz de kendinize defalarca sormuşsunuzdur. Yani bazen cümlenin tam ortasında duruyor, her şey yolunda. Ama bazen de bir bakıyorsunuz cümlenin en sonuna kaçmış. Eğer bu fiillerle başınız dertteyse hiç endişelenmeyin, yalnız değilsiniz ve aslında bu durumun çok basit bir mantığı var. İşte bu yapbozu çözmemizi sağlayacak sihirli anahtar tam olarak bu. Araba ve römork benzetmesi. Evet, yanlış duymadınız. Bu basit fikir, Almanca cümle yapısına olan bütün bakış açınızı değiştirecek. Gelin, başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Her cümlenin bir arabası var. Bu araba, ana fikri taşıyan ana cümlemiz. Ama bazen bu arabaya ekstra bir dilgi vagonu yani bir römork takarız. İşte bu römork da bizim yan cümlemiz oluyor. Bütün mesele bu römorkun ne zaman ve nasıl takıldığını anlamakta yatıyor. Şimdi ilk ve belki de en önemli kuralımıza geçiyoruz. Bazı bağlaçlar var ki bunlar cümleye eklendiği anda adeta bir römork görevi görüyor ve kendi oyun kurallarını da peşinden getiriyor. İşte römork kuralı bu kadar net ve basit. Eğer cümlenizde bir römork varsa, yani bir yan cümle kullanıyorsanız, o yan cümlenin fiili hiç düşünmeden en sona gider. Römorkun en arkasına yani. Peki hangi kelimeler bu römork sinyalini veriyor bize? İşte en yaygın olanları: weil, dass, ob, wenn, während. Bu bağlaçlardan birini gördüğünüz anda aklınıza hemen o sihirli kural gelecek. Fiili en sona at. Bakın, bu örnekte kural tıkır tıkır işliyor. Während bağlacıyla başlayan römorkumuz cümleye takılmış ve cümlenin asıl fiili olan haben, hop, kendini en sonda bulmuş. İşte römork kuralı tam olarak bu. Gelelim ikinci tip bağlaçlarımıza. Bunları da cümlenin en kıymetli koltuğuna, yani birinci sıraya oturan koltuk kapanlar olarak düşünebiliriz. Onlar geldiğinde cümlenin bütün dengesi değişiyor. Bu bağlaçlar o kadar önemli ki, cümlede direkt şoför koltuğuna, yani birinci pozisyona kuruluyorlar. E, peki Almanca'nın altın kuralı neydi? Fiil her zaman ikinci pozisyondadır. İşte bu yüzden bu koltuk kapan kelimeden hemen sonra fiil geliyor ve bizim öznemiz mecburen bir geriye, yani üçüncü sıraya kayıyor. En meşhur koltuk kapanlar da işte bu üçlü. Deshalb, trotzdem ve dann. Bu üçünü gördüğünüzde hemen aklınıza gelsin. Cümlenin sırası değişecek, bir devrik yapı geliyor. Şimdi şu sıralamaya bir bakalım. Normalde ne deriz? Ich möchte. Yani ben istiyorum, değil mi? Ama başa deshalb gelince o birinci koltuğu kaptığı için fiilimiz möchte ikinci sıradaki yerini koruyor ve zavallı öznemiz ich üçüncü sıraya itiliyor. Gördünüz mü? Düzen tamamen değişti.
İşte tam bir cümledeki hali bu şekilde. Güneş parlıyor, deshalb möchte ich havuza gitmek istiyorum. Fark ettiniz mi? Deshalb geldikten sonra möchte ve ich nasıl da yer değiştirmiş. İşte bu yapıya alışmak Almancanızı gerçekten bir üst seviyeye taşıyacak. Ve geldik son kuralımıza. Bu bağlaçlar ise bambaşka. Cümlede hiç yer kaplamayan, sanki görünmez yolcular gibiler. Oradalar evet ama cümlenin düzenine hiç mi hiç karışmıyorlar. Pozisyon sıfır bağlaçları cümlenin gramer yapısına hiç dokunmaz. Onların tek bir görevi var. İki cümleyi birbirine yapıştırmak ve sonra sessizce kenara çekilmek. Onlardan sonra cümle sanki hiçbir şey olmamış gibi normal özne fiil sırasıyla devam eder. Bu beş görünmez yolcuyu hatırlamanın çok kolay bir yolu var. Aduso. Yani baş harflerinden geliyor. Aber, denn, und, sondern, oder. Bu akronimi aklınızda tuttuğunuz sürece kelime sırasını karıştırma ihtimaliniz sıfır. Unutmayın, Aduso cümlenin düzenine dokunmaz. Bunu tekrar ve güçlü bir şekilde vurgulamak istiyorum. Aduso bağlaçlarından sonra kelime sırası kesinlikle değişmez. Onlar adeta etkisiz eleman gibidir. İşte bu örnek her şeyi özetliyor. Bakın, denn bağlacı sanki cümlenin dışında sıfırıncı pozisyonda duruyor. Ondan sonra cümle yeniden başlıyor. Öznemiz das Wetter birinci pozisyonda. Fiilimiz ist ise olması gerektiği gibi tam yerinde ikinci pozisyonda. Sanki denn orada hiç yokmuş gibi, değil mi? Harika. Almanca'nın üç temel cümle kuralını da artık biliyoruz. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi bir toparlayalım ve Almanca cümle kurarken size yol gösterecek o pratik yol haritasına, yani özetimize hızlıca bir göz atalım. İşte bütün olayın özeti bu tabloda. Artık bir cümle kurarken kendinize sormanız gereken tek bir soru var. Kullandığım bağlaç hangi gruba ait? Önce bağlacın türünü belirleyin. Eğer bir römork ise, mesela weil, fiili hiç düşünmeden cümlenin en sonuna atın. Eğer bir koltuk kapan ise, mesela deshalb, fiili hemen yanına ikinci sıraya koyun. Ve eğer bir görünmez ise, yani Aduso'dan biri ise, sırayı hiç ama hiç bozmayın. Olay bu kadar basit. Bu üç basit metaforu anladıktan sonra eminim ki Almanca cümle kurmak sizin için bir yapboz olmaktan çıkacak. Artık bu kurallarla oynayabilir, daha karmaşık ve en önemlisi daha doğru cümleler kurabilirsiniz. Haydi bakalım, bol şans.